Evet, şimdi Zoom programı nasıl kullanılır? Bunu anlatacağım. Zoom yazıyoruz. Program bu. Zoom Cloud Meetings. Şuraya basıp programı yüklüyoruz. Yükleniyor. Evet, program yüklensin. Evet, program yüklendi. Şimdi programı açacağım. Şuradan aç diyorum. Ya da ana ekranınızdan da açabilirsiniz. Şimdi burada kullanıcı girişi yapmayacağız. Sadece şuraya basacağız. Join a meeting. Bastım. Diyor ki burada Meeting I D diyor. Yani size canlı yayını açacak kişi bir kod verecek. O kodu gireceğiz. Kodu görebilir miyim? üç yüz doksan üç. Bu ben herhangi bir canlı yayın açtım. Onun kodunu giriyorum. Bu kod, bu kodla giriş yapmayacaksınız. Yani bu kod değişecek yani. Size kod verilecek. Buraya da işte herhangi bir isim. Ada yazalım gibi. Çocukların ismini yazacaksınız ama. Sonra şuraya basıyoruz. Join meeting. Bastık. Go it diyeceğim. İzin ver diyeceğim. Şimdi e, kendimi bölebiliyorum burada. Yalnız e, şu an kendi kamerama bağlandım. Yayıncının, yani bizi canlı yayın açacak kişinin kamerasına bağlamak için buraya tıklayacağız. Join with video tıkladım. Şimdi ne oldu? Kendi sağ altta gözüküyor. Biz diyeceğiz bunlara. Bağlandığım kişinin kamerası da büyük ekranda gözüküyor. Şu an ben başka bir telefonda yayın açtım. Ona bağlandım buradan. Yalnız buradan yapmamız gereken, kendi sesimizi açmamız için şurada Join Audio diyor. Oraya bas, ekrana dokunduğumuzda geliyor onlar. Bastık. Bakın burada bir yazı çıktı. Bu yazıya basacağız ki sesimiz açılsın. Evet, bastım. Şimdi e, benim sesim gitti. Çünkü yankı oldu. Bu kadar basit. Bu. Yapacağımız işlem bu. Başka bir şey yapmıyoruz. Bir de şu var. Mesela e, ekranı sağa kaydırdığımızda, sola kaydırdığımız, sağa kaydırdığımızda canlı yayına katılan diğer kişileri de görebiliriz buradan. Mesela birden fazla kişi varsa tekrar kaydırdığımızda e, ana ekranı, canlı yayın yapan kişinin ekranını görürüz. Bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.